Evet sevgili arkadaşlar, Futbolun Matematiği YouTube kanalında yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Türkiye'nin Dünya Kupası yolunda artık son kalan aşama olan playoff'taki durumunu birlikte inceleyeceğiz. Dünya Kupası'na gitme yolunda U E F A'ya bağlı olan ülkelerin birlikte katıldığı grup müsabakaları bugün itibariyle sona erdi. Biz son maçımızda İspanya ile iki iki berabere kaldık ve daha öncesinden garantilemiş olduğumuz ikincilik vesilesiyle playoff'lara katılma hakkı elde ettik. Peki bu playoff süreci nasıl olacak? Muhtemel takımlar, muhtemel rakipler kimler? Kaç maç oynayacağız? Ne zaman oynayacağız? Kurallar ne zaman çekilecek? Hepsine bu videoda bakacağız. Playoff'taki durum hafiften karışık olduğu için öğrenmenin en güzel metodu olan yaparak, yaşayarak öğrenme yapacağız ve ufak bir kura simülasyonunda olacak videonun devamında sizler için. Bu şekilde de inanıyorum ki aklınızda playoff süreciyle alakalı herhangi bir soru işareti kalmayacak. Öncelikle formatı hemen şöyle kısaca bir özetleyeyim. Dünya Kupası UEFA Avrupa'daki ülkeler arasındaki eleme sürecinde toplam on iki grup vardı. Bazı gruplar dörtlü, bazı gruplar beşli olmak üzere. Bu grupların birincisi yani on iki ülke direkt Dünya Kupası'na gitme hakkı elde ettiler. Gruplarını ikinci olarak bitiren on iki takım ise playoff'a katılma hakkı elde ettiler. Ve bu on iki takımın yanına dört takım da UEFA Uluslar Ligi'nde liglerini birinci olarak bitiren fakat ilk ikiye giremeyen takımlardan geldi. Yani playoff'ta toplamda on altı takım olacak. Birazdan bu on altı takımın tamamına bakacağız. Birlikte gruplara bakarak başlayalım. Evet, A grubunu Almanya e, uzun süre ikinci olarak e, devam etmişti Slovakya'nın arkasında. Fakat son maçta Slovakya'yı altı sıfır yenerek birinciliği aldı Almanya. Almanya birinci olarak direkt katıldı, katılıyor ve Slovakya da playoff'a katılma hakkı elde etti. E, Kuzey İrlanda ise Uluslar Ligi kontenjanından playoff'larda olacak. B grubunda İsviçre on dört puan ile son maçta Kosova ile berabere kaldılar ve on dört puanla direkt katılma hakkını aldı. Kosova da playoff'ta olacak. Bu grubu ikinci olarak bitiren İsveç ise yine Uluslar Ligi'nden, Uluslar Ligi kontenjanından playoff hakkı elde eden takım oldu. C grubunda inanılmaz bir son gün, son akşam yaşandı. İskoçya doksan artılarda attığı iki gol ile Danimarka'nın önünde grubu birinci bitirmeye başardı ve direkt katılım hakkı elde etti ve Danimarka'yı da playoff'a göndermiş oldu. Bugün maçlara başlamadan önce Danimarka birinciydi. İskoçya doksan artılarda son altı dakikada attığı iki golle e, direkt Dünya Kupası biletini Amerika, Kanada, Meksika biletini almış oldu. Bu grupta herhangi başka bir takım yok playoff'a katılan, Danimarka playoff'ta. D grubunda Fransa birinci olarak e, direkt katıldı. E, Dünya Kupası biletini aldı. Ukrayna'da playoff'ta olacak.
İzlanda ve Azerbaycan için şans kalmadı maalesef. E grubu bizim grubumuz, İspanya direkt katıldı. Biz e, ikinci olarak playoff'a katıldık. E, burada da Gürcistan ve Bulgaristan'ın herhangi bir şansı kalmadı. F grubunda Portekiz birinci oldu ve Dünya Kupası biletini direkt aldı. İrlanda Cumhuriyeti playoff'larda. E, onlar da son maçta Macaristan karşısında son on beş yirmi dakikada e, playoff biletini Macaristan'ın elinden aldılar. Macaristan ve Ermenistan'ın herhangi bir şansı kalmadı. G grubunda Hollanda direkt katılıyor. Polonya e, bizimle birlikte playoff'larda olacak. E, kalan üç takımın herhangi bir şansı kalmadı. Finlandiya, Malta ve Litvanya'nın. H grubunda Avusturya e, direkt katılım biletini aldı. O maçta da son gün maçları, son gün maçı çok heyecanlı geçti. Bosna ile e, Avusturya arasında oynanan maçta Bosna Hersek bir sıfır önde götürüyordu maçı. Avusturya son anlarda attığı e, gol ile beraberliği yakaladı ve liderliği bırakmadı Bosna'ya. E, burada da Romanya Uluslar Ligi'nden gelen takım oldu. Kıbrıs ve San Marino e, veda ettiler. Norveç e, çok ciddi bir başarı gösterdi. I grubunda bütün maçlarını kazanarak birinci oldu ve e, Dünya Kupası biletini aldı İtalya'nın önünde. İtalya'yı iki maçta da yendiler. Kendi evlerinde de, deplasmanda da. E, İtalya playoff'ta olacak. İsrail, Estonya ve Moldova'nın herhangi bir şansı kalmadı. J grubunda Belçika direkt bileti aldı. E, Galler ikinci olarak playoff'lara katılacak. E, Kuzey Makedonya'da Uluslar Ligi vasıtasıyla playoff'larda olacak. Kazakistan ve Liechtenstein'ın herhangi bir şansı kalmadı. K grubunda İngiltere direkt katılım hakkını elde etti. Arnavutluk playoff'ta, Sırbistan, Letonya ve Andorra'nın bir şansı kalmadı. L grubunda Hırvatistan birinci olarak bileti aldı. Çekya ise e, playoff'larda olacak. Far, Faro, Faroe Adaları, Karadağ ve Cebeli Tarık'ın herhangi bir şansı kalmadı. Faroe, Faroe Adaları'nın da yükselişi devam ediyor. on iki puanla bitirmişler ligi. Evet, şöyle hızlıca bir e, lig sürecine bakmış olduk. Norveç'in ciddi bir başarısı var. İkinci torbadan katıldıkları gruplarda birinci olarak direkt e, katılım hakkını elde ettiler. Bosna Hersek yine üçüncü torbadan girmişti kurallara ve neredeyse birinci oluyordu. Son anda e, Avusturya'ya kaptırdılar birinciliği ve Bosna Hersek playoff'larda. Evet, gruplara şöyle bakarken bunlar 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 playoff'ta dedim. Peki playoff'ta şu anda kaç tane takım var? Şu anda playoff'ta toplam on altı tane takım var. Ve bu on altı tane takımdan dört tanesi daha Dünya bilet, Dünya Kupası bileti alma hakkı elde edecek. Biz de playoff'taki bu grup, bu takımlar arasındayız ve Dünya Kupası bileti almaya çalışacağız bu on altı takım ile birlikte. Playoff'ta toplam iki maç oynanacak. Maçlardan birisi yarı final olarak adlandırılıyor ve ikincisi final olarak adlandırılıyor. Yarı final müsabakaları yirmi altı Mart'ta oynanacak. Final müsabakası ise otuz bir Mart'ta oynanacak. Yani biz Dünya Kupası'na katılıp katılamayacağımızı Mart ayının sonunda öğreneceğiz. Bu playoff müsabakalarının yarı final ve final maçlarının kura çekimi ise bu perşembe yapılacak. Bu kura çekiminde bütün takımlar bütün takımlarla eşleşme ihtimali yok. Bu takımlar torbalara ayrılacak. Toplam dört tane farklı torba olacak. Birinci torbada bizimle birlikte, biz birinci torbadayız. Bu güzel haber. Bizimle birlikte Danimarka, Ukrayna ve İtalya'da birinci torbada olacak. Polonya, Galler, Çekya ve Slovakya'da ikinci torbada olacaklar.
İrlanda, Arnavutluk, Bosna Hersek ve Kosova üçüncü torbadaki takımlar. Romanya, İsveç, Kuzey Makedonya ve Kuzey İrlanda'da dördüncü torba takımları. Yani totalde burada on altı takım var. Bizi çıkartırsak on beş takım kalıyor. Biz Türkiye olarak bu on beş takımın tamamıyla eşleşme ihtimalimiz yok. Neden? Çünkü torbalar var. Tor- torbalar olduğu için aynı torbadaki takımların birbirleriyle eşleşme ihtimalleri iki maçta da söz konusu değil. Yani ne yarı finalde ne finalde aynı torbanın takımları birbirleriyle eşleşemezler. Birazdan zaten uygulamalı olarak da göreceğiz sistemin nasıl işleyeceğini. Dolayısıyla bizim torbamızda olan Danimarka, İtalya ve Ukrayna'yı direkt çıkartabiliriz sistemin dışına. Yani birinci torbada sadece biz kaldık. İlk maçta yarı finalde bizim karşımıza gelecek takım dördüncü torba takımlarından bir tanesi olacak. Yani playoff ilk maçında muhtemel rakiplerimiz Romanya, İsveç, Kuzey Makedonya ya da Kuzey İrlanda'dan biri olacak. Yani bu dört takımı İtalya, Danimarka ve Ukrayna ile paylaşacağız. Diğer yarım final müsabakaları ise ikinci torba takımları ile üçüncü torba takımları arasında olacak. Final ise birinci torba takımları ile dördüncü torba takımları arasında olan yarı finalden kazananlar ile ikinci torba ve üçüncü torba takımları arasında oynanacak olan yarı final müsabakalarından kazananlar arasında olacak. Daha farklı şekilde anlatacak olursam dört tane farklı yol belirlenecek bu playoff'larda. Birinci yolda dört torbadan birer takım olacak. İkinci yolda yine dört torbadan birer takım olacak. Üçüncü yolda dört torbadan birer takım olacak. Dördüncü yolda da yine dört torbadan birer takım olacak. Ve her bir yoldan bir takım Dünya Kupası'na gitme biletini alacak. Eğer bir önceki Dünya Kupası elemelerini hatırlıyorsanız, iki bin yirmi iki Dünya Kupası elemelerini hatırlıyorsanız biz yine ikinci olarak playoff'a katılma hakkı elde etmiştik. O zaman Avrupa'dan on üç takım gidiyordu. dokuz tane grup birincisi direkt katılım bileti almıştı ve üç takım daha playoff'lardan Dünya Kupası'na gitme bileti alacaktı. Bu sefer dört farklı yol yoktu, üç farklı yol vardı. Ama yine her yolda dört farklı takım vardı. Bizim yolumuzda bizimle birlikte Portekiz, İtalya ve Kuzey Makedonya yer alıyordu. Biz yarı final müsabakasını Portekiz ile Portekiz'de oynadık. Çünkü o Dünya Kupası elemelerinde seri başı değildik. Toplam on iki takım playoff'a katılmıştı o Dünya Kupası elemelerinde. altı seri başı, altı da seri başı olmayan takım vardı. Biz tam sınırın altındaydık. Seri başı olmayan bir takım olduğumuz için ilk maçta Portekiz'le eşleşmiştik. Eğer Portekiz'i geçmiş olsaydık İtalya Kuzey Makedonya galibiyle oynayacaktık. Yani bizim yolumuzun yarı finalleri Portekiz, Türkiye, İtalya, Kuzey Makedonya idi bizim yolumuzda. Burada tabii ümitsizdik. Yani Portekiz'i geçsek zaten arkasından da İtalya gelecek. Biz nasıl Dünya Kupası'na gideriz falan gibi böyle çok zorlu bir e, yola düşmüştük. Fakat ilginç şekilde Kuzey Makedonya İtalya'yı yendi bir sıfır eğer hatırlıyorsanız. Biz de Portekiz karşısında iki bir mağlupken son dakikalarda penaltı kazandık. Fakat Burak Yılmaz penaltıyı kaçırdı. Daha sonra maçın devamında bir gol daha yedik ve üç bir Portekiz'e elendik. Daha sonra Portekiz ile Kuzey Makedonya finali oynadı ve Portekiz Dünya Kupası'na gitme hakkı elde etti. Şimdi burada gördüğünüz gibi orada Portekiz var, İtalya var e, playoff'larda ve bunlar bizim rakibimiz olma ihtimalleri varmış ve rakibimiz de oldular. Yani karşımıza çıktılar. Çünkü biz orada seri başı değildik ve o Dünya Kupası'nda toplam dokuz grup vardı. dokuz grubun birincileri gitti. Dolayısıyla o güçlü kafa takımlardan üç tanesi daha playoff'lara gelmiş oldu bugünle kıyasladığımızda.
Fakat şu anda on altı takıma yükseltildi Avrupa'nın kontenjanı. Dolayısıyla on iki grup birincisi zaten şu anda gitmiş oldu. Yani mesela Portekiz şu anda Dünya Kupası biletini aldı, playoff'larda değil. İtalya o gün olduğu gibi yine playoff'larda maalesef. Fakat bizim avantajımız şu anda biz seri başıyız. Birinci torbadayız. Dolayısıyla İtalya ile karşılaşma şansımız, ihtimalimiz yok. Danimarka yine güçlü bir takım olarak playoff'ta İskoçya'dan e, aldıkları mağlubiyetle. Fakat Danimarka da bizimle karşılaşma, Danimarka ile de karşılaşma ihtimalimiz yok. Çünkü onlar da birinci torbadalar. Yani on altı takıma çıkmış olması bizi rahatlattı ve bizim son yıllarda almış olduğumuz puanlar, yüksek puanlar bizi hem birinci torbaya koydu hem de iyi takımlardan daha fazla zaten Dünya Kupası'na şu an itibariyle gitmiş oldular. Evet, şimdi hep birlikte bir kura simülasyonu yapalım. Hem konuyu daha iyi anlamış oluruz hem de bizim simülasyonumuzda bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Evet, şu an tabloda e, burada öncelikle P A T bir, yani torbaları görüyorsunuz. İtalya, Danimarka, Türkiye, Ukrayna birinci torba takımları. Biz İtalya, Danimarka ve Ukrayna ile eşleşmeyeceğiz. Bu kesin bilgi. Bunu yayabiliriz. E, dördüncü torba takımları bir ile birinci torba takımları dördüncü torba takımları ile yarı final birinci müsabakasını oynayacak. İkinci torba takımları da üçüncü torba takımları ile yarı final birinci müsabakasını oynayacak. Daha sonra bir dördün kazananları ile iki üçün kazananları e, oynamış olacak. Burada ben tabloda S F bir yani yarı final bir, yarı final üç, yarı final beş, yarı final yedi e, olarak yazdım. Birinci torba takımları ile dördüncü torba takımları arasındaki müsabakaları. İkinci torba takımları ile üçüncü torba takımları arasında da yarı final iki, yarı final dört, yarı final altı ve yarı final sekiz olacak. Yani yolları, biraz önce yollardan bahsetmiştim. E, yolları yazacak olursak P E T A birinci yol, yani A yolu, e, P E T B buraya, e, P E T C ve P E T D diyebiliriz. Bunlar da yollar. E, aynı yolun takımları birbirleriyle oynayacaklar. Yollar birbirine karışmayacak. Yani bu bir, bir satırdaki takımlardan bir tanesi e, Dünya Kupası'na katılım hakkı elde edecek. Yine P E T B yani B yolundaki takımlardan bir tanesi e, Dünya Kupası'na katılım e, hakkı elde edecek. P E T A'dan bir tane, A yolundan bir tane, B'den bir tane, C'den bir tane, D'den de bir tane Dünya Kupası'na katılım hakkı elde etmiş olacak. E, bakalım e, bize kurada nasıl bir sonuç çıkacak. Bu yolları da hemen şöyle bir renklendirelim ki karışmasın. P E T B e, turkuaz olacak. Turkuazdan bir takım. P E T C mavi olacak. Maviden bir takım. P E T D'de e, yeşil olacak. Yeşilden e, bir takım e, katılacak. Evet, e, şu anda her bir ülkeler sıra, sırasıyla ülkeler için yarı final müsabakası e, belirlemiş olacağız kurada. Kuranın orijinali de bu şekilde olacak. E, yani sırayla bakacak olursak e, burada <coughs> İtalya için ben bir yarı final müsabakası belirleyeceğim. Yani bir, üç, beş ya da yediden bir tanesine İtalya gidecek. Bakalım bizim kuramızda İtalya nereye gidiyor? Evet, İtalya yedi. Yarı final yedi, semifinal yediye İtalya'yı gönderiyoruz. Hemen buradan keselim ve buraya yapıştıralım hızlıca. Şimdi Danimarka için seçiyorum. Danimarka'yı bakalım hangi yarı final, final müsabakasına, hangi yarı final yoluna gönderiyoruz? üç. Yarı final üçe gitti e, Danimarka. Onu da buraya yapıştırdık.
Şimdi Türkiye, Türkiye için seçiyorum şu anda. E, ya yarı final bir ya da yarı final beş olacak Türkiye'nin e, yolu. Hemen bakıyoruz. Türkiye bir, yarı final bir çıktı Türkiye'ye. Hemen Türkiye'yi de kopyaladık ve yarı final bire yapıştırdık. Ukrayna için de son olarak zaten yarı final beş kalmış oldu. Ona da şöyle hızlıca bakalım. Ukrayna'yı da yarı final beşe gönderdik. Gördüğünüz gibi bu takımlarla bizim karşılaşma ihtimalimiz yok. Çünkü bu takımların tamamı farklı yollardalar. Evet, şimdi ikinci torba takımları için birer yarı final belirleyeceğiz. Tabii ki onlar bir üç beş yedi değil, onlar iki dört altı sekize dağılacaklar yarı final müsabakalarında. Şu anda Polonya için bir yarı final müsabakası seçiyorum. Polonya'yı yarı final altıya gönderiyoruz. Hemen onu alıp yapıştıralım buraya. Şimdi Galler'e bir yarı final müsabakası. Bizim karşımıza gelsinler mi, gelmesinler mi ben emin olamadım. Ee, bakalım dört. Yarı final dörde gidiyor. Bizim karşımıza gelmedi Galler. Onlarla sürekli oynuyoruz zaten. Bu sefer oynamayalım. Şimdi Çekya için bir yarı final müsabakası seçiyoruz. Ya bize gelecekler ya da İtalya'ya gidecekler. İtalya tarafına gidecekler. Tabii bizim yarı finaldeki rakibimiz değil, finaldeki rakibimiz olma ihtimali var. iki. Yarı final ikiye gönderdik Çekya'yı. Yani bizim Çekya ile finalde karşılaşma ihtimalimiz var. Çünkü Çekya yarı final ikiye geldi. Bizim yolumuzda Çekya. Son olarak Slovakya için çekiyoruz. Onları da yarı final sekize gönderdik. Evet, birinci ve ikinci torba takımlarının kurasını tamamladık. Şimdi üçüncü torba takımlarının kurasına geçiyoruz. Evet, şu ana kadar kuradan ne anladık? Danimarka ile Galler aynı yoldalar. Finalde karşılaşabilirler ama yarı finalde değil. Ukrayna ile Polonya, İtalya ile Slovakya ve Türkiye ile de Çekya aynı yoldalar. Şimdi üçüncü torba takımlarının kurasını çekiyorum. İlk olarak İrlanda, bakalım yarı final iki dört altı sekizden hangisine gidecek? İrlanda'yı yarı final ikiye gönderdik. Yine İrlanda'da bizim yolumuza gelmiş oldu. Ee, yarı finalde ilk yarı final müsabakası belirlenmiş oldu. Çekya ile İrlanda oynayacak. Çekya'nın evinde. Şimdi Arnavutluk için çekiyoruz. Arnavutluğu yarı final sekize gönderiyoruz. Yani onlar da Slovakya ve İtalya yolundalar. Slovakya ile Arnavutluk yarı final müsabakası belirlenmiş oldu. Şimdi Bosna Hersek'i yarı final dörde gönderdik. Onlar da Galler'in karşısına geldiler. Son olarak Kosova'yı da yarı final altıya göndereceğiz. Ona da bakalım. Yarı final altıya gitti Kosova'da. Ee, bir yarı final müsabakası daha belirlendi. Polonya ile Kosova oynayacak. Hemen ben burayı toplayayım ve e, son yarı final müsabakalarına geçelim. Şimdi son yarı final müsabakaları dördüncü torba takımlarını dağıtacağız yarı finallere. Bizim de rakibimiz belli olmuş olacak. Dördüncü torba takımlarından ilk olarak Romanya için çekiyorum.
Bakalım Romanya bir üç beş yediden nereye gidiyor? Romanya yarı final üçe gitti. Yani Danimarka'nın karşısına gitti Romanya. Şimdi İsveç için çekiyoruz. İstesek mi istemesek mi bilemedim. Kötü gidiyorlar uzun süredir. Türkiye'nin karşısına mı gelecek? İsveç yarı final yediye gitti. Onlar da İtalya ile karşılaşacaklar. Yarı finalde İtalya'da oynanacak maç. Şimdi Kuzey Makedonya ve Kuzey İrlanda kaldı. Bu ikisinden birisi Türkiye'nin yarı finaldeki rakibi olacak. Kuzey Makedonya için çekiyorum. Bakalım bire mi beşe mi gidecekler? beşe. Kuzey Makedonya beşe gitti. Yani Ukrayna'nın rakibi oldu. Şurayı açalım şöyle biraz. Son olarak Kuzey İrlanda'da yarı final bire uçuyor. Yani bizim karşımıza, onu da confirm edelim. bir. Yarı final bir. Kuzey İrlanda'yı da yarı final bire aldık. Şimdi şöyle bir tabloya hızlıca bakacak olursak kurallar çekildi. Birinci, dördüncü, ikinci ve üçüncü torba takımları belirlendi. Biz Türkiye A yolunda olacak ve birinci yarı final müsabakasını oynamış olacak Kuzey İrlanda ile ve maç Türkiye'de. Danimarka Romanya ile oynayacak, Ukrayna Kuzey Makedonya ile oynayacak, İtalya İsveç ile, Çekya İrlanda, Galler Bosna Hersek, Polonya Kosova, Slovakya'da Arnavutluk ile yarı final mücadelesini oynayacak. Ve yarı final mücadeleleri, mücadeleleri birinci torba takımlarının ve ikinci torba takımlarının evlerinde olacak. Peki final müsabakaları, yani Dünya Kupası'na gidecek kritik maçtaki müsabakalar nasıl olacak? Türkiye Kuzey İrlanda maçının galibi Çekya İrlanda Cumhuriyeti maçının galibiyle oynayacak. Danimarka Romanya maçının galibi Galler Bosna Hersek maçının galibiyle oynayacak. Ukrayna Kuzey Makedonya maçının galibi Polonya Kosova maçının galibiyle oynayacak. İtalya İsveç maçının galibi Slovakya Arnavutluk maçının galibiyle oynayacak. A yolu, B yolu, C yolu, D yolu ile yolları ayırmış olduk. Buradan her bir yoldan toplam dört takım Dünya Kupası'na biletini alacak. Türkiye, Kuzey İrlanda, Çekya ve İrlanda'dan biri, Danimarka, Romanya, Galler ve Bosna Hersek'ten biri, Ukrayna, Kuzey Makedonya, Polonya ve Kosova'dan biri, İtalya, İsveç, Slovakya ve Arnavutluk'tan biri Dünya Kupası bileti almış olacak. Evet sevgili arkadaşlar, kapakta da belirttiğim gibi yirmi beş yıl aradan sonra Dünya Kupası'na hiç bu kadar yakın olmamıştık. Avrupa'dan toplam on altı takım Dünya Kupası'na gidiyor ve bizim playoff'ta karşılaşacağımız rakipler Avrupa'da sıralama yaptığımızda ilk on beş takımdan herhangi birisiyle karşılaşmayacağız playoff'ta. Playoff iki maç olarak oynanacak. Birincisini kendi evimizde oynayacağız. İkincisi henüz belli değil. Perşembe günü kurada belli olacak. Evimizde de oynayabiliriz, deplasmanda da oynayabiliriz. İlk playoff maçında Romanya, İsviçre, Kuzey Makedonya ve Kuzey İrlanda'dan birisiyle oynayacağız. Yani her bir takımın bizim karşımıza çıkma ihtimali yüzde yirmi beş. Final müsabakasını ise Polonya, Galler, Çekya, Slovakya, İrlanda, Arnavutluk, Bosna Hersek ya da Kosova ile oynayacağız. Bu on iki takım bizim muhtemel rakiplerimiz arasında. Bu on iki takımdan iki tanesini geçerek Dünya Kupası biletini alma şansımız olacak. Bizimle birlikte playoff'ta olan İtalya, Danimarka ve Ukrayna'nın bizim karşımıza çıkma ihtimali kesinlikle yok. Yani on iki grup birincisi artı playoff'taki üç en kuvvetli takım Bizim karşımızda olmayacaklar playoff'ta. Evet, Dünya Kupası'nı çok özledik. En son iki bin ikide katılmıştık. Ben o zamanlar bir lise öğrencisiydim. Şimdi Amerika, Meksika ve Kanada'da düzenlenecek olan Dünya Kupası'na katılmayı çok istiyoruz. Umarız bizim çocuklar Mart, Mart ayının sonunda, daha önce geçen Mart ayında oynadığımız gibi Macaristan karşısında iki maçta da galip gelerek Uluslar Ligi'nde biliyorsunuz üst gruba çıkmıştık. Aynı o şekilde çok rahat iki maçın sonunda Dünya Kupası bileti alma şansını elde ederiz. Kendinize çok iyi bakın. İyi haftalar diliyorum.